Yardımcı izdüşüm metodu ile cisimlerin ara kesitlerinin bulunması. Bu metodun uygulanmasında amaç cisimlerin girişim yapan yüzeylerine ait çizgi görüntülerin yardımıyla delme noktalarını bulmak. Yardımcı izdüşüm metodunun kesişen iki cismin ara kesitini nasıl bir yol izleyerek bulunduğunu görseller üzerinde inceleyelim. Şimdi bu tarz parçalarda bu ara kesitin iki parçanın birbirine girişim yaptığı şu ara kesitin bulunabilmesi için görünüşlerden temas noktalarını, kesişme noktalarını, köşelerini, izleri taşıyıp kesiştirerek ara kesiti buluyoruz. Bunlar bu şekilde bazen tek görünüşle ifade edemiyoruz veya yerini bulamıyoruz. Bulabilmek için ikinci, üçüncü görünüşlere ihtiyaç duyuyoruz. Bu tarz parçaların birleşmesi sonucu oluşacak görünüşlerin elde edilmesinde. Bir farklı örnek, iki tane ABCD ve EFG prizması. Birisi dikdörtgen prizma, diğeri üçgen prizma. Bunların kesişmesiyle ortaya çıkan ara kesit burada örnek olarak verilmiş. Şurada 3 boyutlu hali söz konusu. Ne yapıyoruz? Burada girişim yapan dikdörtgen prizmanın üstten görünüşte tam dik olarak görüntüsü, gelişi güzel konumda değil bu parçalar. İzdüşüm düzlemlerine kenarları ya paralel ya da dik konumda olduğu için üstten ve yandan görünüşte bir yüzey olarak gözüküyor. Gerçek büyüklüğünde gözüküyor aynı zamanda bu yüzey. Bu nedenle bu şekilde bir kesişim söz konusuysa ne yapıyoruz? İki tane bu cismin ayrıtlarının birbirlerine temas ettikleri noktaları diğer görünüşten girişimin ara kesitin göründüğü ön görünüşe taşıyarak bunları kesiştirmek suretiyle yan görünüşten hakeza aynı şekilde ara kesiti birbirine nasıl bir şekilde girişim yaptığını bu şekilde buluyoruz.
Bu ön görünüşü çizdikten sonra biz teknik resim kurallarına göre şurayı hemen çizmiyoruz. Buradaki burayı boş bırakıp üstten görünüşü çizip bu iki parçanın birbirine olan temas noktalarını bulup buradan ve yan görünüşü çizip buradaki temas noktalarını taşıyarak ondan sonra burayı şuradaki ara kesiti ışınları kesiştirerek bulmuş oluyoruz. Bizim yardımcı izdüşüm metoduyla ARAKESİT bulma, cisimlerdeki ARAKESİT bulma yöntemimiz bu şekilde. Bir farklı örnek. Bu örnekte bir piramit, üçgen piramit ile bir üçgen prizma birbirine girişim yapmış. Burada birbirine göre bize verilen alın iz düşümü ve yatay iz düşümünde her iki parçanın da gerçek büyüklüğünü görebildiğimiz herhangi bir yüzey söz konusu değil. Açısal durdukları için ne yapıyoruz? Yardımcı izdüşüm yöntemine müracaat ediyoruz. Burada DEF üçgen prizması yatay katlama çizgisine, alın yatay izdüşüm katlama çizgisine paralel olduğu için bu kenarlar üstten görünüşte tam boy vermektedir. Bu tam boy veren kenarlardan ışınlar çıkartıp onu dik olarak kesecek şekilde bir yardımcı izdüşüm düzlemi yerleştirip bütün köşeleri buraya taşıdıktan sonra üçgen prizma ile üçgen piramidin köşelerini buraya taşıdıktan sonra ölçüleri alından alıp yerleştirdiğimizde şurada bu üçgen prizmanın yan yüzeyini tam karşıdan görmüş oluyoruz. Buradan kenarlardan, temas noktalarından ve prizmanın kenarlarını uzattığımızda diğer ayrıtlar üzerindeki temas noktalarını taşıyıp delme noktalarının tespitini yapıyoruz. Buradan geriye doğru üstten görünüşe ve ön görünüşe bu taşımaları yapıp şuradaki ayrıntıları, buradaki ara kesitleri tamamlamış oluyoruz. Daha önceki derslerimizde benzer örnekleri zaten yapmıştık.